Şimdi söz sırası Nagehan Alçı'daydı.
Şimdi ben öncelikle tabii birçok burada kıymetli değerlendirme yapıldı. Son gelişmelere bakıyorum C N N International'da. Şuna, şunu haber vererek başlayayım. Şu anda Kiev'de çok şiddetli patlamalar var. Yani e, Rus birlikleri başkentin etrafını e, çok kuvvetli bir şekilde vurmaya devam ediyorlar. Sivil kayıplar var. Büyük bir insani dram yaşanıyor. Burada ben Fuat Hoca'ya katılarak başlamak istiyorum. Putin'in çizdiği görüntü son derece kişiselleşmiş bir yönetim tarzına işaret ediyor. Yani açıkçası benim e, Batı medyasından da takip ettiğim kadarıyla o, o, uzmanları da şaşırtan bir Rus devletinin geleneğine uymayan bir tablo var karşımızda. Sanki bu Putin kendi inisiyatifiyle böyle topyekün bir işgal ve istila başlatmış ve Rus devleti de önemli ölçüde bundan rahatsızmış gibi bir tablo çıkıyor ortaya. Mesela e, istihbar, Rus istihbarat şefini terslediği görüntülerin ortaya çıkması.
Tabii. Hı hı.
İşte biraz önce Paşam söylüyordu, Savunma Bakanı'nın yüz ifadesi. Ee, bakın Putin'in en yakın iki destekçisi oligark, e, işte biri e, Mikhail Friedman, öbürü Oleg Deripaska, ikisi de bu savaşa karşı olduklarını açıkladılar. Rusya'nın içinde biraz önce siz de bahsettiniz, Rus Putin medyasının olarak, Putin medyası olarak anılan işte Kommersant gazetesi e, ya da başka e, iktidar medyası olarak tanımlanan Rus medyasının içinden bu savaşa karşı aykırı sesler, hatta imza kampanyaları başlatılıyor. Dolayısıyla burada e, aslında Rus devleti ilk defa son derece dağınık ve zafiyet içinde bir görüntü veriyor. Öncelikle bunu tespit etmek gerekiyor. Yani Türkiye'de ben böyle bir şey düşünemiyorum. Belki e, işte Saddam'ın İran'da olabilirdi. Görün, e, kamuoyuna yansıyan görüntüler, istihbarat şefini terslemek vesaire. Türkiye'de böyle bir şey düşünebiliyor musunuz? Yani bu anlamda Türkiye devlet yapısı işte istihbaratıyla, ordusuyla çok daha organize. Ama koskoca Rusya diye gözümüzde büyüttüğümüz Rus devleti çatışma içinde görünüyor, zafiyet içinde görünüyor. Açıkçası ben bu kadar bütün ülkeyi işgal etme planının ne kadar uzun süre boyunca hesaplandığını, işte sonuçlarının e, hakikaten değerlendirildiğini filan e, iyi değerlend yani öncesinde karar verilip verilmediğini bilmiyorum. Ama şunu biliyorum ki şu anda çok barbar bir şekilde Rus emperyalizmi bütün dünyanın gözünün önünde Ukrayna'yı e, zapt etmeye çalışıyor. Ve e, özellikle bence buraya not düşmek isterim. Ukrayna halkı çok onurlu bir direniş yapıyor. Müthiş bir milli direniş yapıyor. Ve Zelenski de tahminlerin ötesinde bence çetin ceviz çıktı. Müthiş bir siyasetçi.
Kesinlikle komedyen diye küçümseniyordu az önce Mithat Rende de söyledi.
Yani komedyen diye küçük. Evet. Yani bunları çok büyük bir haksızlık olarak nitelendiriyorum. Batı başta atalet içinde davrandı. Belki dediğiniz gibi bu bir hesabın parçasıydı, bilmiyorum. Ama ne olursa olsun Batı bugün verdiği destekle doğru yapıyor ama Ukrayna halkının direnişi Batı'nın desteğiyle gölgelenemeyecek kadar kıymetli. Yani ben orada bir taktik var mı yok mu bilmiyorum ama gördüğüm Görüntülerden takip ettiğim bir halkın sonuna kadar kenetlendiği ve ölümüne mücadele ettiği. Bakın yani e, hepsi kaçmaya da çalışabilirdi. En zorlu yerlerde sonuna kadar ülkeler için mücadele ediyorlar. Burada bir milli birliğin uyanışını da görüyoruz. Ha, şunu da Türkiye için söyleyeyim. Son dönemde anti-Batı ruh çok yükselmişti Türkiye'de. E, Batı da büyük bir atalet içindeydi. Sayın Büyükelçi'nin de hatırlattığı gibi. Yani bu kriz, bu savaşla birlikte Batı da o ataleti atmış gibi görünüyor. Bir sürü yanlışları. Yani bakın Irak'ta Amerika Birleşik Devletleri'nin emperyalizminin sonuçlarını maalesef bugün dünya hala yaşıyor. Ama şunu da görmek gerekir. Yani bazı çevreler otomatik olarak Amerikan karşıtı olmak doğru yerde konumlanmaktır gibi bir ezbere girişiyorlar. Türkiye'de çok yoğun bir şekilde ben bu yanlışı bu krizde tekrar görüyorum. Irak'ta Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptığı neyse bugün Rusya'nın Ukrayna'da yaptığı da aynı şeydir. Yani e, nereden geldiğine bakmaksızın adaletsizliğe, yanlışa, vahşete karşı durmak gerekir. E, dolayısıyla bugün Batı geç de olsa bir toparlanma içine girdi ve Ukrayna'ya destek oluyor. Bu, bunun ben kıymetli bir çaba olduğu e, kanaatindeyim. Ha, aynı Batı yıllarca Rus oligarkları da besledi. Yani o da Batı'ydı. Onu da eleştirmek gerekir. Ama bugün de gördüğümüz kadarıyla Ukrayna'ya askeri destek anlamında, tabii bunun arka planı mesela siz Almanya dediniz, doğru. Almanya'da da çok ciddi eleştiriler oldu. Yani nasıl olur da Rusya'nın bu kadar güçlenmesine göz yumulur diye Alman basını günlerdir çatır çatır haber yapıyor. Frankfurter Allgemeine, Die Welt, e, e, Almanya'daki televizyonlar diyorlar ki ya bizden çok daha küçük olan İsveç, Finlandiya gibi ülkeler askeri olarak kendilerini daha iyi örgütlediler Rusya'nın güçlenmesine karşı. Ama biz kendimize güvenle bir şekilde e, bekledik. Putin canavarının yaratılmasını bekledik gibi. Yani bu eleştiriler de zannediyorum kısmen Avrupa yönetimleri üzerinde etkili oldular. Dolayısıyla yeniden e, aslında dağılıyor mu, gidiyor mu, NATO var mı yok mu soruları sorulurken ne kadar aslında önemli olduğunu dayanışmanın e, ve e, bir anlamda böyle bir e, agresör devlete karşı e, bir e, kalkanın ne kadar önemli olduğu da görülmüş oldu.
Ortaya çıkmış oldu.
Umuyorum, son olarak şunu söyleyeyim bu turda, Türkiye NATO'dan çıksın mı çıkmasın mı gibi Türkiye'ye çok zarar verecek e, tartışmalar yapılıyordu. Umarım bunların bir karşılığının Türkiye için olmaması gerektiği bu krizle birlikte net olarak görülmüştür. Türkiye'nin NATO üyeliği son derece önemlidir. Türkiye'nin Batı ile ilişkiler içinde olması son derece önemlidir. Türkiye'nin bugün geldiği konum, e, yani hem Rusya ile hem Batı ile ilişki kurabilmek ama aynı zamanda net olarak ben bir NATO üyesiyim ve ben bu işgale bütün e, gücümle karşı çıkıyorum demek de bence Türkiye açısından, Türkiye'nin menfaatleri açısından çok doğru bir tutum.
Peki, çok çok teşekkürler. Bu arada